Bin Yataklı Hastane sözü üzerinden seneler geçti. Yeni Sakarya Adliyesi projesi lafta kaldı. Karasu Demiryolu projesi batağa saplandı.
Ama böyle yani bir makineli gibi saydırıyorsun.
Karasu'da herhangi bir çalışması yok.
Tek tek gitsek olmaz mı?
Sakarya'nın meseleleri neden çözülemiyor Sayın Vekilim? Hür F M stüdyolarından herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hür F M dinleyicilerine, Yorumluyorum T V izleyicilerine. Bugünkü ilk programımızda konuğumuz AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Ali İhsan Yavuz. Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim.
Ben genelde siyasetçileri pek görmediğim zaman özlemem ama sizi görmeyince özlüyorum ya.
Doğrusu tam onu söylüyordum. Ben de seni çok özlemiştim.
Peki il başkanı değişecek mi? Yunus Tever başarılı mı sizce?
Şimdi hangi ilin il başkanları değişecek? Bunlar bana uzak şeyler. Bakınız bizim par- Evet, bunu diyorlar gerçekten.
Ali İhsan Yavuz kim derse o olur diyorlar mesela.
Ama bunu e, partinin işleyişini çok bilmediği için insanımız ve bazıları en azından böyle söylüyor.
Acaba Ali İhsan Yavuz Genel Başkan Yardımcılığına devam edecek mi? Hatta şöyle senaryolar var. Bakan olacak diyen var. Mevcut görevine devam edecek diyen var. Teşkilat başkanlığına geçecek diyen var. Görev almayacak diyen var. Hangi senaryolar daha yakın?
Herkes bir şey diyor. Vallahi kesinlikle bir şeyler olacak ama ne olacak ben de bilmiyorum açıkçası.
Hiçbir şey olmasa da bir şey olacak.
Evet, onu hatırlatmak istedim zaten. Ben şunu söylüyorum. Herhangi bir bakanlık beklentisi içinde olmadığımı net bir şekilde ifade etmek istiyorum.
Ama biz beklenti içerisindeyiz şehir olarak.
Siz olun. Ona çok teşekkür ediyorum. Sebebi şu. Benim bulunduğum birim gerçekten AK Parti'nin en teknik, en önemli birimlerinden bir tanesi.
Koronavirüs vakalarında yine son zamanlarda bir artış gözleniyor. Bakan Koca'nın verdiği son bilgilere göre Sakarya'da yoğun bakım doluluk oranında üçüncü sırada yer alıyor.
Doğru.
Yani bu vaka sayıları kimilerince kabul görmüyor, kimi vatandaşlarca. Bunların on katı daha fazladır, yirmi katı daha fazladır diyen de var. Hükümet yeteri kadar mücadele etmiyor diyen de var. Hükümet ekonomiyi önceliyor, insan sağlığını öncelemiyor diyen de var. Mesela okulların açılma durumu, okullar açılacak ama sadece birinci sınıflar gidecek. Koronavirüs birinci sınıfa bulaşmıyor da ikinci sınıfa mı bulaşıyor? Öncelikle rakamlar gerçek mi? İşin vehameti ne? Sakarya'nın durumu ne?
Rakamlar yanlış mıdır, doğru mudur, saklanıyor mu, saklanıyor? Ya kardeşim, Türkiye her vakayı çok açık bir şekilde ortaya koyarak Dünya Sağlık Örgütü'nün de bu anlamda gerçekten güvenini kazandı. Niye saklasın kardeşim? Tayyip Bey Her şeyi açıkça yapan, çok aleni yapan, olanı olduğu gibi ortaya koyarak yapan bir lider. Niye saklasın ki? Ama Türkiye diyor ki, zaten baştan beri söylüyoruz. Biz bir yandan önlemimizi alarak en az sayıda ölüm olanları ortaya çıksın şeklinde bir tavır ortaya koyarak ama bir yandan da ekonomiyi tamamen durdurmadan biz bir süreç işleteceğiz dedik. Hafta sonları sokağa çıkma yasağı ilan ettik. Hemen hafta sonundan sonra serbest kıldık ve çalıştık. Yani kardeşim e, okulları kapattık da niçin şurayı açtık? Yani orada bir denge kuruyorsunuz siz.
Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem Yüce'nin bir buçuk yıllık performansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şu an saat kaç? Saat yirmi bir. yirmi ikide bile gidelim, sanki güne yeni başlamış gibi belediyede çalışıyor bulursunuz Ekrem Bey. Gece gündüz çalışarak tüm ekibiyle gerçekten Sakarya'da çok özel, çok güzel işler yapmanın gayreti içerisinde ben çok da güzel şeyler yaptığını görüyorum. Hangi alanda ne yapabilirim diye düşünerek her alanda, her noktada bir şeyler üreteyim ve yapayım derdiyle dertlenmiş ve güzel özel işler yapan başkanlarımızdan birisi. Ben performansını son derece güzel görüyorum.
Bin yataklı hastane sözü üzerinden seneler geçti. Yeni Sakarya Adliyesi projesi lafta kaldı. Karasu Demiryolu projesi batağa saplandı.
Ama böyle yani bir makineli gibi saydırıyorsun.
Karasu'da herhangi bir çalışması yok.
Tek tek gitsek olmaz mı?
Sakarya'nın meseleleri neden çözülemiyor Sayın Vekilim?
Sağlık Bakanımızın yine açıklaması var. Bu yıl içerisinde inşallah biz bin yataklı hastaneye başlıyoruz. Bu yıl içerisinde zaten başlayacak dediğimiz bir noktada herhalde başka bir şey demeye gerek yok.
Ekim, Kasım, Aralık üç ay var zaten yılı bitmesi.
Evet, yani ben Sağlık Bakanımızla defalarca bu konuyu konuştum. Bu yıl içerisinde inşallah bu iş başlayacak demişlerdi bana. Biz de takipçisi olmayı sürdürüyoruz. Sakarya Adliyesi Engin Bey, şimdi bir adliye ihtiyacı var. Doğru. Bu adliye ihtiyacı orada hakikaten sıkıştı. Ben Sayın Adalet Bakanımızı da oraya götürdük. O da gözüyle gördü. Gerçekten orada sıkışmış bir hal var. Hukukçu arkadaşlarımızın çok önemli bir kısmı bu sıkışmışlığın ötesinde şehir merkezinde bir adliye istemektedir.
Bir yer bulunmuştu valinin yanında.
Evet, ama buna hukukçu arkadaşlarımız baro itiraz ediyor. Diyor ki işte orası çok uzakta ama bir yandan da adliyenin, valiliğin orada olmasının sebebi bu zemini kötü olan, bozuk olan yerden biraz daha zemini sağlam yere bu insanları yönete, yönlendirelim diye bir adliye inşaatını da başlatalım istiyoruz. Bu konuda da önemli görüşmeler yaptık ve bunun takipçisi olmaya devam ediyoruz.
Evet, gelelim Sakaryaspor'a. Sakaryaspor yönetimi tamamen Büyükşehir Belediyesi tarafından oluşturuldu. Sizin geçmişte bir programda bir sözünüz vardı. Para lazım olduğu zaman Sakaryaspor başkanları, yöneticileri bize geliyorlar. Ama yönetimler oluşturulurken kimse bizden bir adam almıyor, istemiyor. Tam da sizin dediğiniz oldu. Ama bu sefer tamamen Büyükşehir'in uhdesine geçti Sakaryaspor.
Bu da şu bakımdan sakıncalar barındırıyor. Bazı vatandaşlar diyor ki bize harcanması, şehrimize harcanması gereken kaynaklar, şehrimiz için bulunması gereken kaynaklar Sakaryaspor için bulunuyor. Nasıl buluyorsunuz mevcut tabloyu Sakaryaspor'la ilgili?
Bakınız, ben Sakaryaspor'un yönetim tarzında, kurgusunda bir sorun var diyorum. Baştan beri söylüyorum bunu. Bak gerçekten Sakaryaspor'a aktarılan paralar bu şehrin kaynakları. Birileri oraya bir katkı sağlıyorsa, diyelim ki Büyükşehir Belediye Başkanımız öncülük ediyor, bir yerden kaynak üretiyor. Ama bu kaynağı siz Sakaryaspor'a aktarmayacaksanız o kaynağı hastaneye aktarabilirsiniz. Okula aktarabilirsiniz, yola aktarabilirsiniz. Bu şehrin kaynağı onun için diyorum. Ama harcamadığınızda da ya Sakaryaspor'u siz yüzüstü bıraktınız, yalnız bıraktınız deniyor. Yani kardeşim Ali İhsan Yavuz nasıl yönetildiğini hiç bilmeyecek, kimin yönettiğini bilmeyecek ama Ali İhsan Yavuz'dan devamlı bir bir şey bekleyeceğiz. Şu anda da bu terslik ortadan kalkmış değildir. Büyükşehir Belediye Başkanımızın yaptığı bir şey varsa o yaptığı şey Sakaryaspor'un hayrına olanın gerçekleşmesi istikametinde ben de bir şey yapayım dediği içindir. Sakaryaspor noktasında öyle bir kurgu oluşturalım ki hiçbir şüphe ve şaibe olmasın. İmkanlar yerli yerine harcansın ve Sakarya'nın daha önemli noktalarında harcamak, harcanacak olan bir takım paralar, imkanlar, değerler orada harcanmasın diyoruz. Spordan anlayan, futboldan anlayan çok insanla konuştum ve istişare ettim. Sakaryaspor anonim şirket haline getirilmeli ve tamamen e, ticari noktada da düşünülerek bir ticari mantalite içerisinde orası kurgulanmalı ve çalıştırılmalıdır.
Evet, son sorumu sorayım. Milletvekilliğinde bu dönem son döneminiz. Şayet M Y K kararı ile dördüncü dönem tekrar milletvekili adayı gösterilmez iseniz yol haritanız ne olacak? Benim ve kamuoyunun da en çok merak ettiği husus, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olacak mısınız? Ya da öyle bir düşünceniz var mı?
Milletvekili olmamam halinde durumum ne olacak? Bu davanın bir neferi olarak devam edeceğim. Vallahi dönüp de avukatlık yapma niyetim yok. Belki sizin mesleği yaparım diye düşünüyorum. Ben de bir medya hevesi, medya işiyle ilgili bir heves taşıdığımı siz biliyorsunuz. Benim e, siyasi beklentilerim içerisinde belediye başkanlığı diye bir şey yok. Açık ve net söylüyorum.
Biz de tekrar teşekkür ediyoruz. Evet, bir Hür Meydan programının sonuna geldik. Yeni sezonun ilk programının sonuna geldik. Konuğumuz AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Ali İhsan Yavuz'du. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz programımıza katıldığı için. Önümüzdeki haftalarda Allah nasip kısmet ederse daha değişik konularla, daha değişik konuklarla programlarımıza devam edeceğiz. Hepinize hayırlı günler, sağlıklı, huzurlu, mutlu yarınlar diliyorum. Esen kalın.